Şimdi bir canlı bağlantımız olacak ve canlı bağlantımızda Selçuk Nazik ile konuşacağız. Selçuk Nazik, LenaCars'ın Genel Müdürü. Selçuk Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ali Bey, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ee, görüşmeyeli, yani yayına almayalı, yayında sizi ağırlamayalı neler oldu, neler bitti diye soracağım size. Yani araç kiralama sektöründe tabii ki LenaCars tarafında neler olduğunu bize şöyle on dakika içinde, tam on dakika vaktimiz var. Güzel güzel anlatmanızı istiyorum. Eğer gerekirse araya girerim ama girmemeye çalışacağım. Buyurun.
Çok teşekkürler. Sizinle olmak yine çok keyifli. Tabii bugün güne aslında güzel bir haberle başladık biliyorsunuz.
Evet.
Ee, işte P K K'nın silah bırakması haberiyle başladık. Ee, bu ülkemiz adına da aslında tüm dünya adına güzel bir e, gelişme olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Ee, şimdi genel olarak e, ben bir e, durum analizi yapacağım. Yani geldiğimiz Nisan ayını bitirdik, işte Mayıs ayı ortaladık.
Tabii.
E, otomotiv sektöründe ne durumdayız? Maalesef aslında benim vereceğim haberler çok e, iç açıcı haberler olmayacak. Her ne kadar satışların e, arttığını, e, satışların arttığını görsek de maalesef bazı temel sorunlarımız hala e, devam ediyor. Temel sorunların üzerine e, başka sorunlar da eklenince işte akşamdan sabaha maalesef gündem çok hızlı bir şekilde değişince, hani olumlu değişmesi evet güzel ama olumsuz da değişebiliyor. Bu da tabii çok derinden yer alıyor.
Tabii.
Peki e, neler oldu e, otomotivde iki bin yirmi beş yılı Ocak-Nisan döneminde? Şimdi buna bakalım. Zaten siz de genel girizgahı yapmıştınız. Otomobil e, satışları ülkemizde e, Ocak-Nisan döneminde bir önceki yıla göre otomobil artı hafif ticaride yüzde iki nokta yedi oranında artış gösterdi.
Evet.
Yani Nisan'da ciddi bir e, satış e, ivmesi yakaladık diyebiliriz aslında. E, bu beklenmeyen bir durumdu. Şöyle beklenmiyordu. Çünkü daha kötümser ilerliyordu. İşte sıkı para politikasına geçiş dolayısıyla e, talebin yavaşlaması bekleniyordu ama öyle olmadı. E, yine yoluna devam etti. Ben şu söyleme çok aslında e, sıcak bakmıyorum. İşte rekor kırdık, rekor kırdık. Bu bir rekor falan değil.
Evet.
Yani baktığımızda ülkede şu anda sahiplik oranımız bizim yüzde bir e, Ali Bey.
Ya.
Yani nüfusa vurduğumuzda e, otomobil sahipliğimiz hala e, O E C D'de çok çok gerilerde.
Tabii.
Şimdi baktığımızda burada çok e, aslında dikkat çeken bir nokta var. Hafif ticari araç pazarı her ne kadar araç satışları artsa da yine düştü. yüzde beş virgül dört oranında hafif ticaride bir e, azalış durumu söz konusu.
Evet.
Şimdi iki tane çok önemli konu var. E, elektrikli araç satışları yüzde seksen dört arttı. E, Ocak-Nisan döneminde iki bin yirmi dörde göre. Elektrik artı hibrit ise toplamda yüzde kırk üç e, arttı. Yani şu anda elektrikli pazar payı yüzde on dörtlere geldi. Ki benim tahminim de Bu sene sonunda yine Avrupa'yı yakalamak bu anlamda. Yani yüzde yirmilere e, satılan her beş otomobilden bir tanesinin e, elektrikli olacağı anlamına geliyor bu. E, buraya ulaşmasını ben bekliyorum. Şimdi burada ithal payı e, biraz can sıkıcı maalesef. Orada artış devam ediyor. E, biliyorsunuz bir önceki programda da konuşmuştuk. Yani cari denge çok önemli.
Evet.
Yani sattığımız ve aldığımız arasındaki fark yüzde yetmiş ikiye geldi.
Evet.
E, bu da yine en yüksek. En son yüzde yetmişlerdeydi e, burası. Yerli payı otomobilde yüzde otuzlara kadar geriledi. E, bu e, sıkıntılı bir durum açıkçası. Bir de Çinli markaların ülkemizdeki pazar payı yüzde sekiz virgül üçe ulaştı ki bu da son iki ay e, gelen satışlardan dolayı. Geçen ay Çinli e, bir marka e, bir S U V e, satışında e, açıkçası e, bizim koşan diyeceğimiz Türkiye'de de üretimi olan e, araçları e, geri planda bıraktı. Bu da Ö T V avantajından kaynaklandı. Üretime baktığımızda yüzde iki nokta ikilik bir azalış var. yirmi dörtten yirmi beşe, yani geçen yılın aynı dönemine göre. İthalatta yüzde altı nokta iki artış var. Yine buna dikkat etmemiz lazım. Minibüs üretimi sevindirici. Orada yüzde yüz yirmi yedi artış var. Ama genel üretim anlamında baktığımızda ise yüzde üç buçukluk bir azalış var. Aman diyeyim, üretim çok önemli. Çünkü dediğimi bir kez daha altını çizerek söylüyorum. E, maaş girmeyen evde tencere kaynamaz. Maaş girmenin yolu da e, mutlaka e, üretimin e, artması, istihdamın artması.
Tabii.
Şimdi çok çarpıcı bir e, veriye değinmek istiyorum ben Ali Bey.
Evet.
Ve ilk kez de burada söylüyorum bunu. Bununla ilgili şimdi zaten detaylı bir çalışma yapıyorum ve araç kiralama e, rakamlarıyla da e, bunu biraz ilintileyeceğim aslında. Şimdi Konkordato dediğimiz bir durum var biliyorsunuz.
Evet.
Hani izleyicilerimiz açısından işte e, yani ödeme güçlüğü yaşayan, bilançosu sıkıntıya düşen şirket kendini korumaya alıyor.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi üç yılında Konkordato ilan eden firma sayısıyla iki bin yirmi beş yılının aynı dönemine baktığımızda, sıkı durun Ali Bey, yüzde iki yüz kırk iki artış var.
Ya.
yirmi dörtten yirmi beşe ise yüzde kırk beş artış var. Bakın iki bin yirmi üç yılında bin beş yüz on altı firma Konkordato ilan etmiş. Aylık ortalama yüz yirmi altı, yani iki bin yirmi üç yılında her yüz, e, e, yüzde, e, her bin firmadan yüz yirmi altı tanesi Konkordato ilan etmiş.
Evet.
iki bin yirmi dört yılında bunun aylık ortalaması iki yüz doksan bire yükselmiş.
İnanılmaz. Evet.
Toplamda yıl genelinde üç bin dört yüz doksan yedi firma. iki bin yirmi beş yılının ilk dört ayında, geride bıraktığımız dört ayda toplam sayı bin yedi yüz yirmi yedi, aylık ortalama dört yüz otuz bir. Yani şu anda gidişat e, o noktada çok vahim. Burada ne, ne yapmamız gerekiyor? Mutlaka ve mutlaka bizim e, ticaret yapan e, firmalara, e, işte özellikle de KOBİ'lere bir can suyu vermemiz gerekiyor. Bu birincisi.
Çünkü buradaki artış oranı otomotivde de buna paralel gidiyor. Çünkü otomotivde bunun bir kolu, bir alanı. Dolayısıyla sıkıntı büyüyor. Neden kiralamaya bağlayacaktım? Çok ilginç bir analiz var elimizde. Yine bunu da ilk kez sizin yayınınızda söylemiş olayım.
Harika.
Araç kiralama fiyatlarını geçen yıldan bu, ya, bu yana direkt canlı içinde olduğumuz için, yaşadığımız için kıyasladık Ali Bey. Geçen yıl iki bin yirmi dört yılından iki bin yirmi beş yılına geçtiğimizde araç kiralama fiyatlarının artış yüzdesi yüzde yirmi iki.
Evet.
Bakın yüzde elli beş resmi enflasyon konuşuldu, resmi tırnak içinde. E, Resmi enflasyonun olduğu bir yerde yüzde yirmi iki artış olmuş.
Evet.
Peki yüzde yirmi iki artış bir araç kiralama firmasının ya da işte otomotiv sektörünün diğer e, faaliyet kolunda e, duran e, firmaların e, işçilik maliyetlerine baktığımızda, üretim maliyetlerine baktığımızda bunun en az iki üç katı artış e, anlamına geliyor. Şimdi böyle tüm maliyetler artarken işverenler e, ise kendi hizmetine e, sınırlı bir fiyat artışı e, yaparken, tabii burada yine fırsatçıları, izleyicilerimiz aman diyeyim, hemen böyle tepki göstermesinler.
Maalesef. Evet.
Fırsatçıları kenara atıyorum ben zaten. Yani işini düzgün yapan e, insan. İşte bizde yüzde yirmi iki. Yani hizmetimizin değeri yüzde yirmi iki artmış geçen seneden bu seneye.
Evet.
Ki finansman maliyetinin altmışlara geldi. Yani politika faizi gibi düşünmeyin onu. Üstünde oluyor çünkü. yüzde altmışlara geldiği yıllık bir ortamdan bahsediyoruz. Ee, özetle araç kiralama ayağında pek çok firma zaten işi terk eder pozisyona gelmiş. Yani ciddi şekilde, çünkü hiç gerek yok. Yani bir milyonu bir araç alıp işte kiraya vermek yerine koysa bankaya otuz bin lira kira alacak o arabadan, banka veriyor kırk, kırk bin lira.
Evet. Tabii. Tabii.
O yüzden açıkçası araç kiralama sektöründe bu durum vahim. Tabii bu işsizliği tetikliyor. E, haliyle istihdam kayıpları doğuruyor. Ve bu e, konkordato rakamlarından yola çıktığımızda e, şu anda tüm e, sektörlerin sıkıntısı. E, benim ricam e, bu konuya mutlaka kanun yapıcılarımızın eğilmesi, finansmana erişim olanaklarının e, daha e, artırılabilmesi, sıkı para politikası evet gerekiyor ama işte akşamdan sabaha değişince, yani emin olun yıla başlarken biz tüm P N L'lerimizi, bütçemizi yüzde otuzlara göre yaptık mesela.
Tabii.
E şimdi yüzde altmışlara çıktı borçlanma maliyeti, dış kaynak kullanım maliyeti.
Evet. Tabii.
Bu bütün şirketler için böyle. Yani akşamdan sabaha oyun değişince haliyle buna adapte olmak çok zor oluyor Ali Bey.
Tabii. Tabii.
Ben bu konunun özellikle altını çiziyorum.
Harika. Vallahi Allah kolaylık versin. Hakikaten çok da iyi anlattınız bu arada.
Yani gerçek anlamda bazı sektörlerin, yani bu şekilde ayakta kalması mümkün olamayacak sektörlerin ayrıca ayrı bir plan çerçevesinde istisnai olarak desteklenmesi lazım.
Estağfurullah.
Başka türlü ayakta kalamazlar. Çok doğru bir saptama yaptınız. Çok teşekkürler Selçuk Bey katıldığınız için. Bir dahaki yayında umarım bunları konuşmak zorunda kalmayız. Belki faizlerin daha e, ideal boyutlara geldiği bir noktada tekrar konuşabiliriz. Çok teşekkürler. Selçuk Nazik'le konuştuk. LenaCars Genel Müdürü. Böylece ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansa tekrar karşınızdayız.